Arapapıştı Kanyonu'nun hikayesini biliyor musunuz? Bugün hava güzel. Dedim ki hanıma atla bisiklete Aydın'a gidiyoruz. Ahmet was here. Arapapıştı Kanyonu. Evet abilerim ablalarım, yine çok güzel bomba gibi bir bisiklet turu bizi bekliyor. Hayaller Paris. Gerçekler Arapapıştı Kanyonu. Gerçekler Afrodisyas. Karacasu. Sapına kadar derbe. Hadi hayırlı tıraşlar. Geliyorum bebişim, bekle beni. Sen İzmir'den kalk, bisiklete bin. Gel Arapapıştı Kanyonu'na, Kemer Barajı'na. Olacak iş mi? Hem de bir günde. Rüyanda mı gördüm be aslanım? Uh koçuma da. Sen beni bir de bu rampaları tırmanırken görecektin bebeğim. Çamlık rampasında arabada beş, evde on beş. Uh ulan da makineli tüfek mi la bu? Kolay bitti. Kolay herkes yapar. Zoru yap da görelim değil mi? Oh yeah. Woohoo! Abi uçuyorum. Haberim yokmuş gibi çek pampa. Yakışıklı çıkalım. Ayağım atıştırıyorum. Karnım acıktı ya. Ne yapıyorsunuz lan? Hoşbeş mi yapıyorsunuz? Bana bak, aile var. Şşş, alo. Eyvallah birader, ne haber? <laughs> Seni görmek için Manisa'lardan geldim. Selçuk'ta başladı, Selçuk'ta bitti. İki gün üç yüz kilometre. Keyifli oldu. Oh yeah! Ve Selçuk'tan başlıyoruz bu hafta. Hayaller Paris. Gerçekler Arapapıştı Kanyonu değil. Aydın'a doğru devam ediyoruz. Şimdi bugün Çamlık rampasını tırmanıp Çamlık'ta yatacağız. Yarın da Aydın Bozdoğan Arapapıştı Kanyonu Karacasu üzerinden geri döneceğiz. Plan böyle. Şurada bir vukuat var. Seni yaramaz seni. Otoyola çıkarsın ha. Böyle cezayı keserler adama. Ağaçlar çiçek açmaya başlamış bir taraftan da. Ve tünelden geçen treni yakaladık. Görüyor musun? Şuradan tünelden çıktı bak. Ve Çamlık'a tırmandık. Şimdi bir küçük rampamız daha var. Havuççulu. Oradan sonra ortaklara iniş başlıyor. Yol kenarında bir yerlere çadırı kuracağız bakalım. Hadi rastgele. Ve Denizli treni bizi geçiyor. El sallayın.
Good morning dedik. Gözleri açtık. Hiç çadırla uğraşmadık. Terk edilmiş binada kaldık. Saat yedi buçuk oldu. Hadi daha diyelim. Gece çakallar geldi. <laughs> Kapıdan şöyle bir selamun aleyküm dediler. Aleyküm selam yaptık. <laughs>
Ortaklara indik. Hava çok soğuk. Bir kahvaltı yapalım. Buradan Aydın'a devam. Germencik'e geçiyoruz.
Dokuz buçuk Aydın'a geldik. Al hayırlı tıraşlar. Bugün hava güzel. Dedim ki hanıma atla bisiklete Aydın'a gidiyoruz. Ve köşke geldik. Rüzgar birazcık zorluyor. Çok yavaş gidiyoruz. Aydın çevresinde çok antik kuntik yer var. Ee, video çekmemiştim ama bunu çekeyim artık. Açaraka. Burada Sultanhisar'a yaklaşırken. Sultanhisar'dan bir kare verelim. Arkada dağlarla efeler. Bu yörenin efeleri. Merhaba merhaba. Böyle canlı canlı çok da güzel oldu. Bisiklet ilgi topluyor. Gördüğün gibi herkes düt müt dot mot el kaldırma öpücük möpücük her bir şeyini atıyor. Bu taraftaki dağlara bakıp bakıp şöyle uzun uzun bu taraftaki dağlara gideceğiz. Şu dağları aşacağız. Arapapıştı kanyonu için her yer sera gördüğün gibi. Haberim yokmuş gibi çek pampa, yakışıklı çıkalım. Ve huzurlarınızdan alsınca. Rüzgar bir buçuk saat kaybettirdi. Ama tempomuz güzel. Yorgun değiliz en azından. Aydın'da yollar hep böyle ulu ulu çam ağaçlarıyla gölgelendirilmiş durumda. Aydın'ın ne tarafına gitsen böyle çok hoş, çok güzel. Özellikle yazın arıyorsun bu gölgeyi. Evet, şimdi Bozdoğan'a, Arapapıştı Kanyonu'na dönüyoruz. elli yedi kilometreymiş. Hayırlı uğurlu olsun. Geç geç. Ayağım atıştırıyorum. Karnım acıktı ya. Rüzgar yordu beni. Az kaldı. Geliyorum bebişim, bekle beni. Özledin mi yavrum? Oh. Ve zehir akıtan Büyük Menderes'in üzerinden geçiyoruz. Şuraya bak, zehir zehir. Leş. Bozdoğan da aynı böyle dağın eteğinin yamasında. Ama şu tarafta. Aa, bu arada traktörler çalışmaya başlamış. Hep dürbünelerle su çekip tarlaları suluyorlar. Kuraklık berbat. Akçay Deresi üzerindeki şu efsane köprüyle Yeni Pazar'dan gelen yolla buluşuyoruz artık. Dağların arasındaki ovadan ilerliyoruz. Şu dağların arkasında Çine var. Bu dağların arkasında da Karacasu var. Yarın dönüşü Karacasu üzerinden yapacağız. O tarafı da bir görelim. Leylek leylek havada. Ne işin var yuvada? Oo, burada çift. Ne yapıyorsunuz lan? Hoşbeş mi yapıyorsunuz? Bana bak, aile var. Şşş, alo.
mister and missus Leylek. Laka lak lak. Yuvada aganigi naganigi yapıyorlar. Sizi yaramazlar sizi. Kaçar mı lan benden? Kaçın kurasıyım ben. Evler, bu yörede bu evlerden çok göreceğiz. Önümüze sürekli şimdi bu evlerden çıkacak hep. Ova evleri. Bizim gideceğimiz yer Kemer Barajı. Ama vakit var. Yolu uzatalım. Size bir Bozdoğan'ı göstereyim. Sonra görmedik demeyin. Şöyle bir de Bozdoğan hatırası alalım. Sapına kadar derbe. Hadi hayırlı tıraşlar. Bisikletle tırmandık buraya. Oh yeah! Başka bir arzunuz. Şöyle kendi halinde bir memleket. Şöyle camisi var. Meydan burası. Ara sokaklara girelim bakalım, şu meydanı bir görelim. <laughs> Aleykümselam, merhaba. Şu ara sokaklara girelim. Bakalım nasılmış, ne varmış. Merhaba, merhaba. Koca olana kolay gelsin. Sağ ol abi. Eyvallah birader, ne haber? <laughs> Seni görmek için Manisa'lardan geldim. Çok güzel karalar. Eski evler. Yol burada ikiye ayrılıyor. Ee, biz buradan gideceğiz. Baraj kapaklarının üzerinden geçeceğiz de kanalı izleyeceğiz artık. Oraya tepeye tırmanacağız. Kolay bitti. Kolay herkes yapar. Zoru yap da görelim değil mi? Oh yeah. İşte barajın kapakları göründü. Şimdi o kapaklardan karşıya geçeceğiz. Önce bir tırmanalım bakalım şöyle. Ee, buradan devam edersen bu yol seni Muğla'ya götürüyor. Biz kapaklardan geçip Arapapıştı Kanyonu'nda geçeceğiz. Orada yatacağız bu gece. Daha önce hiç baraj üzerinden geçmiş miydim? Akyaka köyü.
Buralar kuş uçmaz, kervan geçmez yerler. Elektrik yok, su yok ama insanlar buralarda tutunmuşlar. Sen İzmir'den kalk, bisiklete bin. Gel Arapapıştı Kanyonu'na, Kemer Barajı'na. Olacak iş mi? Hem de bir günde. Rüyanda mı gördüm be aslanım? Uh koçuma da. Bisikletine kuvvet. Ve saat yedi buçuk oldu. Aa, birazcık hafife aldık. Bir günde gireriz diye. Bir günde girdik ama gördüğün gibi karanlığa kaldık. Mekana geldik. Manzara böyle. Bu taraf Kemer Barajı. Şöyle şu tarafta da İnceğiz. Tezgahı kurduk. Bin yıldızlı otelle. Baraj manzarasıyla bungalovda uyuyoruz. Kapıyı açamadık. <laughs> Kapıyı çaldık, evde yoktunuz.
Good morning dedik. Gözlerimizi açtık. Doğan güne, buz gibi bir güne. Aha da böyle bungalovlarda Kemer Barajı'nda, Arapapıştı Kanyonu'nda uyandık. Bugün İzmir'e geri döneceğiz. Hadi bakalım, erken kalkalım, erken yol alalım. Hava buz gibi buz.
Ve meşhur Arapapıştı Kanyonu'nu size doya doya izlettireyim. Tellerin arkasından. Bu tarafta da Kemer Barajı. Şurada da bizim kaldığımız bungalovlar. Oh yeah bebişim. Çamoluk'tan gelen su Arapapıştı Kanyonu'na dönüşüyor. Ve burada Kemer Barajı'nı besliyor. Ta şurada barajın bittiği yerde de Bozdoğan var. Tam şu tarafta Karacasu, Afrodisyas var. Şu mermer ocaklarının olduğu yer Kavaklı. Ee, yatağın şu tarafta kalıyor. Muğla'da şurada. Şunun arkasında yılanlı dağlar var. O yılanlı dağlar da efsane. Sadece burayı anlatmayayım yani, komple coğrafyayı anlatayım dedim size. Arap çoban hayvanlarıyla buraya geliyor. Hayvanları susuz çatlayacaklar. Çoban su bulmak istiyor. Açıyor iki bacağını şu iki kanyonun duvarı arasına eğiliyor. Ellerini yere doğru su alırmış gibi şey yapıyor. Yerden su fışkırıyor. Ve ondan sonra hayvanları suyunu içiyor, semizleşiyor. Ve burası da oluyor sana Arapapıştı Kanyonu. Şehir efsanesi değil, yaşanmış bir şey, gerçek ha. Nevi Ahmet was here. Arapapıştı Kanyonu. Ve geri dönüşe başlarken size uzun uzun Kemer Barajı'nı da izlettireyim.
Bungalovlarımız yukarıda. Dönüşü Afrodisyas Karacasu üzerinden yapacağız. Antik kuntik yerler görelim. Dağların üzerinde, tepelerin üzerinde bir plato burası. Ve böyle tarım yaparak değerlendiriliyor. Of. Yaykın köyünden geçiyoruz. Geç köyü. Onun adı güzelmiş bak. Bu da büyük bir köye benziyor. Ee, Denizli'nin dağları göründü bak. Honaz Dağı mı, Baba Dağı mı? Honaz Dağı olması lazım. Baba Dağı şuralarda kalması lazım. Bu coğrafyanın kaderi maalesef hep böyle mermer ocakları. Abi uçuyorum. Sen beni bir de bu rampaları tırmanırken görecektin bebeğim. Oh yeah! Çamların ardında bir memlekete doğru ilerliyoruz. Neresidir bilmiyorum ama pozisyonu çok hoşuma gitti. Çok şahane. Karacasu'ya geldik. Böyle bir yermiş. Hoş bulduk. Sevimli bir yer değil mi? Böyle. Şimdi gezelim görelim bakalım neymiş. Eski binalar var. Ha, şey var. Merhaba, merhaba. Çarşısı burası, hastane. Ve böylece Karacasu'ya da tekerleğimiz değmiş oldu. Maymun mu oynuyor? Ne oynuyor bunlar? Ha, Afrodisyas. Kapış, anladım. Paralı otobanın altından geçtik. Ee, şu tarafta artık Sarayköy falan kaldı işte. Ee, adını unuttum. Orası var. Şuradan şeye tırmanmayı deneyeceğim ben bir kere. Sarayköy'e inmiştim. Oradan Bozdağ'a tırmanmayı deneyeceğim. Daha doğrusu Bozdağ'a geçmeyi deneyeceğim. Şurası köşk, ileride Nazilli falan falan az kaldı artık. Ve Denizli Aydın yoluna düştük. Kuyucak'a geldik. Karanlığa kalma ihtimalimiz var. Biraz hızlanmamız lazım. Nazilli göründü ya. Paylaşacağım mevzu o değil. Küçük anekdotlar vermeye devam ediyoruz. Sürekli böyle dotlar, dütler, e, insanı teşvik eden, kışkırtan hareketler geliyor trafikten. Arkadan geçenler, karşıdan gelenler, el kaldıranlar falan. Az önce bir tane seyyar satıcı amca şurada şöyle duruyordu. Çiftçi yazık. Beni gördü. Tezgahtan portakal çıkardı, bana uzattı. Durup da almadım tabii. Sağ ol, teşekkür ederim dedim. Allah daha fazla versin. Gönlü zengin adamın. Kendi fakir ama Allah daha fazla versin diyelim. Ve hoş bulduk Nazilli. Saat bir. üçe on var. Köşke geldik. Rüzgar mahvediyor ya. Neden böyle yapıyorsun ya? Of. dörde on var. Hoş bulduk Aydın.
Saat altı buçuk oldu. Rüzgarla kavga davuş ortaklara inebildik. Ee, şimdi artık son golden shot kaldı. Çamlığa tırmanıp Selçuk'a ineceğiz. Ee, dün iftarda çıkmıştık Cuma günü. Bugün de herhalde iftarda Selçuk'ta olma ihtimalimiz var. İftarı Selçuk'ta yapalım değil mi? yedi yirmi geçiyor. Çamlık'tayız. Hadi Selçuk'ta iftara yetişelim. Ve iki günde üç yüz kilometre yapıp böyle Arapapıştı kanyonuna bam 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 vurup nakavt edip Selçuk'a döndük. Selçuk'ta başladı, Selçuk'ta bitti. İki gün üç yüz kilometre. Keyifli oldu. Şöyle surların tepesinde leylekleri görüyorsun. İftarımızı da yaptık. Karnımızı da doyurduk. Şimdi artık trene binip eve dönme zamanı. İki gün üç yüz kilometrenin keyfini çıkaracağız bebişim.